Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda As Ustası gerçekten şu an tam olarak ol oluyoruz. Tam olarak oluyoruz yani. Son dokuz kişi kaldı. beş leşim var. Çok az killim var ama olsun agam. Lootumuz da fena değil yani. Alanda burası zaten. Burası alan dışı kalacak birazdan. Şöyle yazayım ben ya. İyi iyi. Arkadaşlar kaskım çok iyi gözükmüyor mu? Arkadaşlar. Hadi alan gelsin ya. Evet evet. Sıkıntı yok. O adamlar. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten böyle olması bekledim. Buyurun. Arkadaşlar As Ustası oldum. Daha fazla kasmaya devam edeceğim. Şu an As Ustası altıyım. Bu kadar video bu kadardı arkadaşlar. As Ustası olduğumu sadece göstermek için video yaptım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.